Güzel başladık. Sizde de güzel gideceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Sizden güzel yemekler geleceğini düşünüyorum.
Ya ben kendimden geleceğini düşünüyorum.
Ben iddialıyım.
Onları bilemem.
Ben kendim de iddialıyım.
Aa,
Buraya imzamı atıp öyle gideceğim ve bana ödülü kendimden götüreceğim.
at imzanı kız.
<laughs> Bunda
Göreceğiz.
Göreceğiz.
kararlıyım, göreceğiz.
Yani çok büyük konuşma.
Evet aynen. Büyük konuşmamak lazım tabii.
Ya. Ya öyle ama kendime güveniyorum.
Yarın bunu sizin gününüzde görelim.
Yapacağım.
Ulan ya abi böyle bir yemek o hayatlarında yemişler mi ya? Ben çok merak ediyorum ya. Acaba bunlar bana ne ne yapacaklar? Biz ne yiyeceğiz? Göreceğiz, onların gününü de göreceğiz.
Bir şey sorabilir miyim Gamze Hanım? Çorba olarak ne getirseydi olurdu sizin oranın?
Ya domates çorbası da bizim oranın mı diyorsunuz?
Oh my god, domates çorbası
Yani yani yani
Domates
deme bana.
Ya yo yo bizim oranın değil, bizim orası.
çorbası çok sıradan.
yani mesela ne olsaydı da olurdu sizin çorbalarda?
Bizim çorbalardan olsaydı ayran aşı yapabilirdi. Ayran aşı
Aa.
Çok yapılıyor ama Zuhal Hanım, çok yapılıyor.
yapardı. Sıcak ayran aşı ama soğuk değil.
Ha sıcağı.
Sıcak ayran aşı bizde yani aynen.
Size sıcak mı yapılıyor?
Bizim aynen aynen.
Ayran aşı.
Bizde sıcak ayran.
Yoğurt çorbası dediğimiz olsa gerek değil mi?
Evet evet, buğday aşı da
Evet ama
Aynen.
denir.
kabak, e, kabak ve e, dağdan toplanan otlar falan konuluyor içine.
Aha.
Aa, evet, bize yapmıştı Vanlı bir yarışmacı.
Yoğurt, evet aynen. Van'da öyle.
Evet.